Günaydın çocuklar.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın öğretmenim.
Bugün sizlerle rasyonel sayılarda problemler işleyeceğiz. Ama öncesinde size bir video izleteceğim. O videomuzu izleyelim. Animasyon daha doğrusu. Evet çocuklar, izlediğiniz videodan ne anladınız? İrfan.
Öğretmenim, günlük hayatta rasyonel sayılar karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
O yüzden onları anlamanın önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü ona göre hareket etmemizi sağlıyor.
Hı hı.
Bunlar diyorum.
Tamam, başka? Ömer.
Hocam kesirleri bilmenin günlük hayatı kolaylaştıracağını düşünüyorum.
Hı hı. Sıla, sen bir şey söylemek ister misin?
Arkadaşlarıma katılıyorum öğretmenim.
Tamam. Şimdi videoda izlediğiniz gibi aslında rasyonel sayıları hani günlük hayatımızda, hayatımızın birçok alanında kullanıyoruz. Yani hayatımızın içinde olan sayılar. Şimdi sizlere problem dağıtacağım. Bunları çözmenizi isteyeceğim. 3 tane zaten.
Başlayalım mı öğretmenim?
Aha, siz çözün.
Öğretmenim tahtada çözecek miyiz?
Birazdan, evet birazdan tahtada çözeceğiz. Tamam, süreniz bitti. Şimdi tahtada çözelim. İlk soruya kim gelmek ister? İrfan.
Hocam bu kalemi alabilir miyim?
Hı hı. Siyah.
Hatice harçlığının birinci hafta 3 bölü 8'ini, ikinci hafta 1 bölü 4'ünü, üçüncü hafta 1 bölü 6'sını, dördüncü hafta 11 bölü 24'ünü sınıfta oluşturdukları sosyal yardımlaşma fonuna vermek istiyor. Hatice'nin haftalık harçlığı 24 Türk lirası olduğuna göre 4 hafta sonunda yardımlaşma fonuna kaç Türk lirası vereceğini bulalım. Şimdi elimizde olan sayı 24. Onu verilen kesirle çarpacağım.
Hı hı.
Birinci haftayı bulmak için 3 bölü 8 vermiş. 24 ile 3'ü çarptım.
2, elde var 1, 72. 72'yi 8'e böldüğüm zaman da 9 gelir.
Hı hı.
Birinci hafta 9 TL. İkinci haftada çeyreğini alacağım. 24'ün çeyreği 6. Bu da ikinci hafta. Üçüncü haftada 1 bölü 6, 24'ü 6'ya böleceğim yani. O da 4 yapar. Diğer haftada 11 bölü 24. 24 çarpı 11 bölü 24. 24'ler birbirini götürür. 11 olur. 11 artı 6 artı 4 artı 9 da 30 yapar. Yani 4 hafta boyunca 9 Türk lirası verir. Toplam.
Toplamda ne kadar?
30 Türk lirası verir.
Tamam. Şimdi arkadaşınız burada ne yaptı? Haftalık 24 TL harçlığı varmış. Sonra bize her hafta için işte şu kadarını harcamış demiş. Öncelikle ilk hafta 3 bölü 8, ikinci hafta 1 bölü 4, üçüncü hafta 1 bölü 6 ve dördüncü haftada 11 bölü 24'ünü sosyal yardımlaşma fonuna veriyormuş. Toplamda hesapladığımızda ne kadar oluyormuş? 30 lira yardım yapıyormuş. İkinci soruya gelmek isteyen Sıla.
Şimdi öğretmenim burada diyor ki Ali'nin elindeki bir çıtayla bu çıtaya eşit uzunlukta başka bir çıtanın 2 bölü 5'inin toplamı 140 santim ise Ali'nin elindeki çıtanın uzunluğu kaç santimetredir? İki tane çıta varmış.
Hı hı.
Çizelim çıtaları. Bu ikisi eşit uzunluktaymış.
Tamam.
Bu çıtanın uzunluğuyla bunun 2 bölü 5'inin toplamı 140 santimmiş. O zaman ikisini de 5 parçaya ayıralım.
Hı hı. Tamam.
Yani burası, bunun tamamı ve bunun da iki parçası, burası 140 santim.
Hı hı.
Şimdi kaç tane kutucuk oluyor? 5 tane burada, 2 tane burada, 7 tane kutucuk 140 santimse bir tanesi 20 santim oluyor.
Hı hı.
Bize neyi soruyordu? Elindeki 5 parçaydı çıtanın uzunluğu.
Ali'nin elindeki çıtanın uzunluğu. Hı hı.
20 çarpı 5'ten 100 santim.
Evet. Aferin size.
Anladınız mı soruyu?
Hı hı, evet öğretmenim.
Şimdi burada ilk önce soruda bize ne diyor? Bir tane tam çıta, iki tane çıtamız var. Bir tane çıtanın tamamının uzunluğu ile diğer çıtanın 5'te 2'sinin uzunluğu 140 santim. Toplamda kaç tane aralık oluyor? 7 tane aralık oluyor aslında. 7 tane kutu oluyor. O zaman 7 tane kutu 140 santimse bir tanesi 20 santim oluyor. Toplamda bize ne soruyor? Bir çıtanın uzunluğunu soruyor. Bir çıtada 5 aralık olduğuna göre toplamda 20 çarpı 5'ten 100 santim oluyor. Anlaşıldı mı?
Evet.
Evet öğretmenim.
Üçüncü soruya gelmek isteyen Ömer.
Okuyayım mı hocam?
Hı hı.
Kerem elindeki paranın 1 bölü 6'sını eğitime, kalan parasının 1 bölü 5'ini beslenme için, kalan parasının 1 bölü 4'ünü sinema biletine harcadıktan sonra elinde kalan parasının yarısını da giyecek için harcamıştır. Kerem'in 3000 Türk lirası olduğuna göre yaptığı ödemelerden sonra geriye kaç Türk lirası kaldığını bulalım.
Tamam.
Öğretmenim önce 3000'in 1 bölü 6'sını eğitime harcıyormuş. 3000'in 1 bölü 6'sı 500 olur.
Tamam.
Bunu harcadıktan sonra 2500 lirası kalıyor.
Tamam.
2500. Bunun da 1 bölü 5'ini harcıyor. Yani 500 TL harcıyor.
Aradaki işlem ne? Çarpma işlemi değil mi?
Çarpma işlemi, evet. Buradan da 500 lira harcadıktan sonra 2000 liramız kalıyor.
Evet.
Bunun da 1 bölü 4'ünü sinema biletine harcıyoruz. Buradan da 500 TL'si gidiyor. 1500 lirası kalıyor.
Hı hı.
Şöyle. Daha sonra da kalan parasının yarısını giyecek için harcamıştır. Yani bunun yarısı 1 bölü 2, o da 750 TL oluyor.
Evet.
1500'den de 750'yi çıkardığımız zaman 750 lirası kalıyor.
Evet. Tamam. Teşekkür ederim Ömer. Şimdi soruda ne diyor? Öncelikle elindeki paranın 1 bölü 6'sını eğitime. Ne kadar oldu? 3000'in 1 bölü 6 ne kadar olur? 500. Geriye kalan parası 2500 lira. 2500'ün 1 bölü 5'i 500. Geriye ne kadar kaldı? 2000 lira. 2000 liranın 1 bölü 4'ü de 500. Sonra geriye kalan paramız 1500. 1500'ün yarısı da 750 TL. Geriye ne kadar paramız kalıyor? Hepsini hesapladıktan sonra 750 TL'miz kalıyor. Anlaşıldı mı sorular?
Evet hocam, anlaşıldı.
Evet öğretmenim.
Anlaşılmayan bir nokta?
Yok.
Yok.
Cevaplarını yazdınız mı?
Hı hı.
Evet.
Evet öğretmenim.
Tamam. Şimdi bu problemlere baktığımızda öncelikle ne yaptık ilk aşamada? Problemi anladık. Yani elimizdeki bizden istenen bilgiler ne? Onları önce bir kafamızda toparladık. İkinci uygulamada da işlem yapmaya başladık ama burada önemli olan Çözüm yolunu bulmamız, yani burada çözüm yolunu bulmaya özen göstereceğiz. Üçüncü planı uygulamada kısmında da işlem hatası yapmamaya özen göstereceğiz. Dördüncü çözümü kontrol etme kısmında da başka yollardan çözerek çözümü kontrol edeceğiz. Anlaşılmayan bir nokta?
Yok hocam.
Şimdi size bir oyun oynatacağım. Gelmek isteyen? Sıla.
Döndürecek miyim öğretmenim?
Hı hı. Evet. Önce soruyu oku.
80 sayısının yarısının 1 bölü 4'ü. Önce 80'in yarısını bulalım.
Önce şurayı silelim Sıla.
Tamam.
Evet.
80 bölü 2'den 40. 40'ın da 1 bölü 4'ünü soruyor bize.
Tamam.
40 çarpı 1 bölü 4. Birbirini götürür, burada 10 kalır. Cevap 10.
Tamam. İşaretleyebilirsin. Bakalım doğru mu? Evet, doğruymuş. Arkadaşınız burada ne yaptı? Önce 80 sayısının yarısını aldı. Yarısını aldığımızda 40 olur. Sonra 40 sayısının 1 bölü 4'ünü sormuş. 1 bölü 4'ünü bulmak için 40 sayısını 1 bölü 4 ile çarpıyoruz ve sonucumuz 10 çıkıyor. Anlaşıldı mı?
Evet.
Evet.
Evet öğretmenim.
Gelmek isteyen? İrfan.
Bir ekmeğin 1 bölü 3'ü 32 gram ise tamamı kaç gramdır?
Tamam.
Şimdi ekmek diyelim.
Hı hı.
3'e böldüm.
Hı hı.
32 grammış burası.
Tamam.
O zaman hepsi eşitse bu da 32 olur. Bu da 32 olur. 3 çarpı 32 96.
Tamam. Şimdi cevabımız doğru ama şurada şöyle bir şey yapalım. Hani ekmek şeklinde değil de kare şeklinde, dikdörtgen şeklinde düşünelim ki eşit olduğu belli olsun. 3'e böldüğümüzde bunlar eşit aralıklar. Bir tanesi 32 gramsa diğerleri de eşit olduğuna göre 32 olacak ve toplamda 96 olacak. Anlaşıldı mı?
Evet.
Evet.
Diğer soruya gelmek isteyen? Ömer.
Ali evine gitmektedir ve kaç dakikada eve varacağını merak etmektedir. Ali yolun 1 bölü 3'ünü 15 dakikada gittiğine göre yolun tamamını kaç dakikada tamamlar? Hocam burada yol gibi bir şey çizsek olur mu?
Evet. Olur.
Şöyle 3'e bölsem.
Hı hı, aynen.
1 bölü 3'ünü 15 dakikada gidiyorsa mesela şurasını 15 dakikada gitti, şurasını 15 dakikada gider, şurasını 15 dakikada gider.
Hı hı. Evet. Evet.
Bu şekilde yolu tamamlar. Kaç dakika oluyor? 45 dakika.
Tamam. Evet. Şimdi burada ne yaptık? Yolun 1 bölü 3'ünü 15 dakikada gittiyse diğer 1 bölü 3'ünü de 15 dakikada gider, son 1 bölü 3'ünü 15 dakikada gider. Yani toplamda ne kadar gitmiş oluyor yolun tamamını? 45 dakika. Anlaşıldı mı?
Evet öğretmenim.
Evet.
Tamam. Şimdi size ödev dağıtacağım. Bunları yapmanızı istiyorum haftaya kadar, dersimize kadar. Evet çocuklar, dersimiz bu kadardı. Derse katıldığınız için teşekkür ederim.